Euzu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi ne'udhu bike min hemezati şeyatin ve ne'udhu bike rabben yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. İnsan saray gibi bir binadır. Temelleri erkan-ı imaniyedir. İnsan bir şeceredir. Kökü esasat-ı imaniyedir. Evet, insan saray gibi bir binadır. Temelleri erkan-ı imaniyedir. Yani imanın rükünleridir. Değil mi? İnsan bir şeceredir. Kökü esasat-ı imaniyedir. Evet, kökü esasat-ı imaniyedir. Biri imanın erkanı, biri imanın esasları. İmanın rükünlerinden en mühimmi imanı billahtır, Allah'a imandır. Sonra nübüvvet ve haşirdir. Evet, şimdi mesela burada imanın rükünlerinden en mühimmi imanı billahtır, Allah'a imandır. Sonra nübüvvet ve haşirdir. Bunun için bir insanın en başta elde etmeye çalıştığı ilim iman ilmidir. İlimlerin esası, ilimlerin şahı ve padişahı iman ilmidir. İman yalnız icmali bir tasdikten ibaret değildir. Yüzeysel olarak evet ben iman ettim deyip bırakacağımız bir mevzu değil. İmanın çok mertebeleri vardır. Taklidi bir iman, hususan bu zamandaki dalalet, sapkınlık fırtınaları karşısında çabuk söner. Tahkiki iman ise sarsılmaz, sönmez bir kuvvettir. Evet, taklidi bir iman, hususan bu zamanda dalalet ve sapkınlık fırtınalara karşı ne diyor? Çabuk söner. Tahkiki iman ise sarsılmaz, sönmez bir kuvvettir. Evet, tahkiki imanı elde eden bir kimsenin iman ve İslamiyeti dehşetli dinsizlik kasırgalarına da maruz kalsa, o kasırgalar bu iman kuvveti karşısında tesirsiz kalmaya mahkumdur. Tahkiki imanı kazanan bir kimseyi en dinsiz filozoflar dahi bir vesvese veya şüpheye düşürtemez. Şimdi bu noktada buralar okunduğu zaman hususan ne geliyor insanın öncelikle aklına gelen şu. Esasat-ı imaniye meseleleri, erkan-ı imaniye meseleleri ve bu rükünlerin en mühimi, bakın imanın rükünlerinden en mühiminden bahsediyor. Ne diyor? İmanı billahtır. Şöyle imanı billahtır diyor. Bu da Allah'a imandır. Şimdi insan bu rükünler noktasında imanı billahı elde ettikten sonra nübüvvet ve haşir meselesi insanın alemine geliyor. Şimdi Normalde bu silsileye baktığımız zaman sanki bu nübüvvet yani peygamberlere iman noktası belki arada kalabiliyor. Hani sünnet-i seniyeye karşı insanın ittibası, aleminde sünnet-i seniyenin çok fazla belki de yer etmemesinin bir hikmeti. Allah alem bu hani imanın rükünleri, hani ne demişti? Taklidi bir iman hususan bu zamandaki dalalet ve sapkınlık fırtınaları karşısında çabuk söner diyor ya. Gözüken biraz daha böyle imanı billah noktasında ihtisaslaşmaya çalışıp yoğunlaşmakla beraber yani o nübüvvet mevzusu, o peygamberlere iman, meleklere iman, işte hayır ve şerrin işte Allah'tan geldiğine, işte kaza, kader mevzuları, bunlara iman noktalarına bakarken mesela melaikeye iman noktasında insanın neyi olabiliyor? İcmali bir imanı olabiliyor yani. Evet, meleklere iman ettim, bitti. Pekala, meleklere imanımın benim alemimde, hayatımda bir karşılığı var mıdır? Değil mi? Aleme mesela diyelim ki Allah'a imanın benim alemimde, benim hayatımda bir karşılığı var. Hayatımı belli bir tanzim, bir nizam noktasına sokuyor yani bir şekilde istikamet verme noktasında evet bir kuvvet olarak ben bunu bulabiliyorum. Peki melaikeye imanın bu noktada benim alemimde bir karşılığı var mı? Ya da mesela kitaplara imanın bu noktada bir karşılığı var mı? Sadece evet Kur'an-ı Kerim çok harikadır, mucizedir, bu asırda gönderilmiştir, şu şu mucizeleri vardır, tamam bunlar güzel ama alemimde benim kuvvet olarak yani böyle tahkiki iman noktasında, o Kur'an'a benim imanım noktasında alemimdeki tezahürleri neler? Yani bu noktada şunu biraz nazara verme açısından kendi alemimde konuşuyorum. Yani kendime konuşuyorum. Ne diyor bakın, iman yalnız icmali bir tasdikten ibaret değil. İmanın çok mertebeleri var. Taklidi bir iman hususan bu zamandaki dalalet, sapkınlık fırtınaları karşısında çabuk sönüyor. Tahkiki iman ise sarsılmaz sönmez bir kuvvettir ya. Biz imanı billah noktasında tahkiki iman belki edinme noktasında bir çaba gösterebiliyorken peygambere iman konusunda, peygamberlere iman konusunda icmali kalabiliyoruz yani. Veya melakeye iman konusunda. Mesela ikinci lemada melaikelerden bahsediyor ya ve ruhaniyattan bahsediyor mesela. Melaike ve ruhaniyatın bizimle münasebetiyle alakalı alemimde bir karşılığı var mıdır? Yoksa sadece Cebrail aleyhisselam vahiy getirdi, işi bitti. Azrail aleyhisselam zaten ben vefat edeceğim zaman gelip benim ruhumu alacak. Mikail aleyhisselam zaten işte bu tabiatta, doğada diye uydurukçasıyla yapılan bütün fiiliyatlarla sorumlu melek. İsrafil aleyhisselam bir boruyu üfürecek ve kıyamet kopacak. Alemimde sadece bu kadar mı? İsrafil aleyhisselamın benimle münasebeti nedir? Hani diyoruz ya Kur'an bana indirildi. Kur'an'a iman, hani iman bir nurdu, bir kuvvetti. Bu noktada tahkiki, melakeye iman noktasında bir tahkiki imanım var mı yok mu? Değil mi? İnsan ne yapacak? Bakın saray gibi bir binadan bahsetti. Temelleri erkan-ı imaniye dedi. Bu imanın rükünlerinden birinden hasıl olacak bir şüphe, vesvese noktası değil mi? Seni imanı billah'ta beni vuramayabilirler ama melakeye iman noktasında zafiyet gösterirsem Benim sarayımın o kolonu, o temelinin zayıf olan bir temeli bak melekeye iman olabiliyor. Kiminde kadere iman olabiliyor. Kiminde hepsi böyle zayıflayabiliyor değil mi? O temel ne kadar taklidi, ne kadar icmali, ne kadar böyle bir hesaptan uzak bir şekilde bir saray onun üzerine bina etmeye çalışılırsa kimi daha temel inşa ederken çökebiliyor. Anlatabildim mi? Bu noktada baktığımız zaman demek ki insanın bir şecere olması, yani bir ağaç diye söyleyelim. Ağacın kökü, bakın bu ağaç canlıdır. İmanın esasları yani var değil mi? O esasatı imaniye beni canlı kılıyor. Erkan-ı imaniye, imandaki o rükünler, Allah iman, peygamberle melake iman noktası benim binamın temellerinden alakadar oluyor. İşte bu noktada ne? İnsan Allah'a iman noktasında belki tahkiki noktaya ulaşmaya çabalayabiliyor ama acaba insanın aleminde peygamberlere iman, melakeye iman noktası acaba taklidi midir, tahkiki midir? Bu noktada böyle insan tefekkür ettiği zaman ne yapıyor? Demek ki buradaki imanın sadece imanı billah olmadığını, peygamberlere iman, melakeye iman, kitaplara iman noktasında olduğunu ve bu noktadaki icmali tasdiklerimizden daha tafsilliye, daha tahkiki noktada böyle bir şekilde ilerlememizin elzemliği noktasında insan aleminde bunları anlayabiliyor. Neden? Çünkü tahkiki imanı elde eden bir kimse iman ve İslamiyet'i dehşetli dinsizlik kasırgasına da maruz kalsa o kasırgalar bu iman kuvveti karşısında tesirsiz kalmaya mahkumdur. Tahkiki imanı kazanan bir kimseyi en dinsiz filozoflar dahi bir vesvese veya şüpheye düşürememe noktasında ne yapıyor insan? Bu noktada kuvvet bulabiliyor yani. Burada ilahir devam ediyor. Yani nazara vermek istediğim yer bu kadardı. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selamet.